Ben Mor Çatı Kadın Sığınağı Vakfı gönüllüsü Elif. Mor Çatı 1990 yılında feministler tarafından kuruldu. Erkek şiddetine yönelik mücadele yürütüyor kurulduğu günden bu yana. Dayanışma merkezimiz ve sığınağımızda kadınlara sosyal, psikolojik, hukuki destekler veriyoruz. Türkiye'deki tek bağımsız sığınak çalışmasını, feminist sığınak çalışmasını yürütüyoruz. Türkiye'de şiddetle mücadele birçok sorunlarla dolu. Tahmin edilebileceği üzere 1990 yılından bu yana aslında yürüttüğümüz mücadelede hem bazı şeyler değişti hem de birçok şey maalesef aynı durumda. Özellikle son dönemde toplumsal cinsiyet eşitliğine yönelik saldırılar ve aile odaklı politikaların şiddetle mücadele yasaları üzerinde çok önemli etkisi olduğunu görüyoruz. Özellikle uygulamalarında çok etkisi olduğunu görüyoruz. Türkiye'de şu anda var olan yasalar ve onların uygulanması konusunda, uygulanması arasında çok büyük bir boşluk var. Var olan yasaların uygulanmasının sağlanmasında ekstra zorluk yaşıyoruz. Özellikle İstanbul Sözleşmesi'nden bahsetmek gerekir burada. İstanbul Sözleşmesi şiddetle mücadelede çok kapsamlı ve güzel bir yol haritası sunan bir metindi. Ve Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çıkış kararı aslında bu alanda siyasi irade göstermeye dair de göstermek istemediğini ortaya koymuş oldu. Bu nedenle de bizim için önemliydi. Bu nedenle de feministler olarak, Mor Çatı olarak kaldırılmaması için mücadele yürüttük. Özellikle son bir yılda seçim döneminde ve sonrasında toplumsal cinsiyet eşitliğine karşı olan saldırıların, 6284 sayılı kanunun bir pazarlık aracı olarak kullanıldığını görüyoruz. Bunu deneyimledik ve bunun etkilerini göreceğimizle ilgili endişe yaşıyoruz. Ama mutlaka söylemek gerekiyor ki biz aslında ta hatta 90'dan da önce 87 yılında dayağa karşı yürüyüşle başlayan mücadelemiz sürüyor. Asla da bitmez. Biz o yasaları zaten bütün bu mücadelemizle yazdırdık ve yazıldıktan sonra da uygulanması için de yine mücadele etmeye devam ettik. Şimdi saldırı olması mücadelemizden vazgeçeceğimiz anlamına asla gelmiyor. Her sene feminist gece yürüyüşünü dolduran kalabalıklar, Mor Çatı'ya başvuran kadınların ifadeleri, kendilerini anlatış biçimleri bize çok net bir şekilde gösteriyor ki kadınlar artık şiddetsiz bir hayat sürmek, eşit bir hayat sürmek istiyorlar. Biz hep birlikte bu mücadeleyi sürdüreceğiz.